Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere ve aynı zamanda dünkü katıl canlı yayınımızda da çokça istediğiniz gibi bilançosunu beğendiğim hisseleri inceleyeceğiz. Son dönemde, yani son bir hafta on gün içerisinde gelen beş tane beğendiğim bilançoyu birlikte incelemeye çalışacağız. Öncelikle endeks tarafına kısaca bir bakmamız gerekiyorsa dün katıl canlı yayında da söylediğimiz gibi hafif yukarı bir hareket olacağını ama dokuz bin dört yüzü de yukarı yönde kıramayacağını ifade etmiştik. Ben yarın da yine bu dokuz bin dört yüzde buradaki üstel hareketli ortalama olan dokuz bin yüz elli bandı arasında hareket edeceğini düşünüyorum. Önümüzdeki hafta başlangıcıyla birlikte biraz daha aşağı salınımların gerçekleşebileceğini de ifade etmemiz gerekiyor. Çünkü buna rasyonel ve detaylı bir bakış yaptığımız zaman yükselişin asıl nedeninin BIST Bank tarafında olduğunu, BIST Sanayi'nin Borsa İstanbul'un yani BIST yüzün bu yükselişine iştirak etmediğini görüyoruz. Bakın burada başladığı nokta olan altı Kasım, yani Trump'ın seçilmesiyle birlikte aslında bu borsanın yukarı doğru hareketlenmeye başladığını biliyoruz. BIST Bank tarafı yüzde on yedi civarında yükseliş kaydetti. Peki BIST Sanayi tarafı bu konuda ne diyor? BIST Sanayi'ye geldiğimizde yine altı Kasım tarihini işaretlediğimizde yüzde beş buçukluk bir yükselişten bahsediyoruz. Şimdi yüzde on altı neresi, yüzde beş neresi? Demek ki bizim burada asıl yükselişimizi banka ve holdingler tarafında gerçekleştiğinin altını çizmemiz, bunun doğru şekilde bilmemiz gerekiyor. Bankacılıkta olası bir satışlarla birlikte tekrar sekiz bin dokuz yüz yetmiş beşlerin mümkün olacağının da altını çizmemiz gerekiyor. Neden? E çünkü yükselişi BIST Bank gerçekleştirdiyse, zaten BIST Sanayi buna entegre olmadıysa, buna korele hareket etmediyse BIST Bank'taki düşüş BIST yüzü aşağı doğru çevirecektir diyoruz. Şimdi gelelim bilançosunu beğendiğimiz şirketlere hızlı hızlı bakmaya. Buradaki ilk şirketimiz Hun Enerji ile başlayacağız. Biliyorsunuz ben yenilenebilir enerji şirketlerinin tamamını çok seviyorum. Cumhurbaşkanımızın yaptığı konuşmada da, Avrupa'da ve Amerika'da yapılan konuşmalarda da sık sık aslında aynı şey gündeme geliliyor. İşte nükleer enerji ya da yenilenebilir enerjiler tarafında hakim olma ya da buraya yatırım yapma, burayı geliştirme istekleri çok çok artıyor. Zaten biz hatırlarsanız yenilenebilir enerji şirketlerinin faaliyet raporlarını okuduğumuzda da inanılmaz teş- teşviklere, devlet desteklerine de rastlıyorduk. Çünkü bütün ülkeler istiyor ki artık bizim en büyük bağımlılığımız olan, özellikle dış politikayı rahatlatabilmek için en büyük bağımlılığımız olan enerji bağımlılığından kurtulmalıyız diyor. Bunu en iyi ülkeden en kötü ülkeye kadar herkesin ortak çıkarı, ortak noktası oluyor. Herkes kendi ülkesi içerisinde kendi enerjisini kendine yetebilecek kadar enerji üretmeyi istiyor. Bu oldukça önemli bir nokta. Yoksa dış ülkelerde dış politikalar, diplomasiler yapılırken bu çok kilit bir faktör oluyor ve istenilen şey yapılamadığında işte buralar devreye sokulmaya çalışılıyor. Bu yüzden yenilenebilir enerji şirketlerinin tamamının geleceğine inanıyoruz. Burada Hun Enerji iyi bilanço getiren ilk şirketimiz. Tabii ki doğru destek noktalarında alım yapmak bizi faydaya götürecektir. Burada üç lira yedi kuruşlar seviyesi doğru diyebiliriz. İsterseniz bunu daha aklımızda kalıcı olması için tam üç lira seviyesine de çekebiliriz. Çok da bir şey değişmeyecek.
üç lira seviyesine baktığımızda bugün tepeden düzeltmesi gereken noktanın yüzde beş civarında, beş buçuk civarında olması gerektiğini biliyoruz. yüzde beş buçukluk düzeltmelerle Hun Enerji'de alım yapılabilir seviyeler söz konusu olacaktır. Bilançolarına baktığımız zaman bir önceki yılın aynı çeyreğine göre satışlarını arttırdığını, brüt karını, esas faaliyet karını arttırdığını, sadece net dönem karında eksiye gittiğini, çünkü iki bin yirmi üçün birinci ve ikinci çeyreğinde eksi net kar yazdığı ve toplamın kümülatif olarak yansıdığı için bunun gerçekleştiğini görebiliyoruz. Yoksa tek çeyrekte yazdığı karın yüz on sekiz milyon olduğunu görebiliyoruz. Yani iki bin yirmi üçün üç ayında yazdığı, düzeltiyorum üç çeyreğinde yazdığı kar seksen milyonken burada tek çeyrekte yüz on sekiz milyon yazıyor. Fakat zararlar çıkınca kırk altı milyona düştüğünü görebiliyoruz. Satışlarda artışı, FAVÖK'teki artışı görüyoruz. Zaten bu nedenle F K oranı inanılmaz yüksek gibi hesaplanıyor. Çünkü net kârdaki yaşanan bu eksi sorunundan dolayı. Fakat satışlarını arttırabildiğini, FAVÖK'ünü arttırabildiğini, altı F D FAVÖK ve sıfır seksen bir piyasa değeri, defter değeriyle hareket ettiğini görüyoruz. Bu ne demektir? Şirket diyor ki benim elimde üç nokta dokuz milyar öz kaynak var ama piyasadaki değerim üç nokta iki milyar. Yani öz kaynaklarının bile altında fiyatlandığını Hun Enerji tarafında görebiliyoruz. Şimdi burada hemen videonun ilk hissesindeyken şunu da anlatalım. Bildiğiniz gibi bizim bilanço inceleme kriterlerimiz var. Bunlardan birincisi şirketin son çeyrekteki artışını gözlemlemek ve aslında net kâra da ulaşmadan bunu yapabilmek. Nedir? Satışlarını arttırabiliyor mu? FAVÖK'ünü arttırabiliyor mu? Eğer satışlarını ve FAVÖK'ünü bir önceki çeyreğe göre arttırıyorsa bu bilanço iyi bir bilançodur. Bir önceki çeyreğin aynı ayına göre büyümeyi görmek zorunda değiliz. Aynı zamanda çarpanlarda da doğru hesaplanan bir çarpanda on beş F K altı, on F D FAVÖK ve üç dört piyasa değeri defter değeri altını teşvik ediyoruz, tavsiye ediyoruz. Burası daha doğru bir senaryo olacaktır diyoruz. Şimdi şunu sormamız gerekiyor kendimize. Dünkü katıl canlı yayınında da bunu detaylıca anlatmıştım. Hocam neden çeyreklik net kâra bakmıyoruz da FAVÖK ve satışlarda kalıyoruz? Çok basit. Çünkü şurada boş bir yerde yine dün anlattığım gibi aslında anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi bilanço kalemi içerisinde üç tane önemli kriter geçişimiz vardır. Bunlardan birincisi ciro tarafıdır ilk başta. Bu cirodan bazı çıkarımlar yapıldıktan sonra, yani maliyetler çıktıktan sonra nereye ulaşırız biz? Brüt kâra. Brüt kârdan sonra işte yönetim giderleri vesaireler çıktıktan sonra biz burada nereye ulaşırız? Aslında esas faaliyet kârını daha da önemli bir söylemle finansman gideri öncesi kâra ulaşırız. Net kâra gelirkense finansman maliyeti öncesindeki kârdan bu sefer finansman girdileri çıktıları hesaplanarak ortaya çıkar. Biz zaten şu anda yüksek faiz döneminde olduğumuzu bildiğimiz için, esas faaliyet dışı finansal giderlerin çok ciddi olduğunu bildiğimiz için ve önümüzdeki bir sene içerisinde faiz indirimiyle birlikte bu finansman giderlerinin düşeceğini de bildiğimiz için biz finansmandan sonra hesaplanarak ortaya çıkan net kâra bakmak yerine burada gördüğümüz gibi FAVÖK'lere, brüt kârlara ve cirolara odaklanıyoruz. Çünkü bizim gerçek realistik sonuçlarımızı ancak buradan alabildiğimizi ve bir sene sonraki, iki sene sonraki yatırımları da bu kriterlere bakarak seçmemizin daha doğru olacağını biliyoruz. Çünkü biz bugün mesela Enerjisa'ya baktığımız zaman şirket satışlarını ve FAVÖK'ünü arttırırken net dönem karını arttıramadığı için kötü zannediyoruz. Ama on beş milyar şirket finansman kaynağı ödüyor. Yani faiz ödemesi gerçekleştiriyor. E bir sene sonra, bir buçuk sene sonra, iki sene sonra Bu faizler ciddi düştüğü zaman Enerjisa'da bir kar patlaması göreceğiz. Diyeceğiz ki bu Enerjisa ne kadar iyi gelişmiş, bu Enerjisa ne yapıyordu acaba, böyle kar patlaması yaşadı deyip şok olacağız. Halbuki bizim gibi incelemeyi yapabildiğiniz sürece buna şok olmayacaksınız. Tamamen şunu söyleyeceğiz. Evet, yüksek faiz döneminden bu net karı yansıtamıyordu. Faizler indiği için zaten bu patlak bilançoları, bu yüksek net karları biz zaten bekliyorduk diyebileceğiz. O yüzden bilançoyu doğru incelemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Hemen ikinci şirketimiz olan Indes Bilgisayar'a gidelim. Indes Bilgisayar biliyorsunuz benim yazılım bilgisayar şirketleri içerisindeki en beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Çünkü uzun sürelerdir fiyatları çok düşük kalan, iyi çarpanlarla hareket eden bir şirkettir. Burada tek bir kadememiz var. altı lira otuz üç kuruşlar seviyesi. Buraya düzeltmesiyle birlikte hemen hemen yüzde yedi sekizlik bir düzeltmeyle ulaşabilecektir. Ama altı otuz üçler Indes Bilgisayar için muazzam alım noktalarıdır. Bunun bir kere daha altını çizmemiz gerekiyor. Şirketimize baktığımız zaman bir önceki çeyreğin satışlarını geçebilmiş mi? Evet, bakın on üç milyardan on dört buçuk milyara çıkmış. F A V Ö K'de üç yüz otuz sekiz milyondan altı yüz elli milyona çıkmış. Hemen hemen ikiye katlamış. Demek ki burada bu bilançonun iyi olduğu kanaatı bizde uyanıyor. Net kâra gitmiyoruz. Çünkü net kârda net parasal pozisyon kazanç kaybı ve esas faaliyet dışı finansal giderler var. O yüzden F A V Ö K'de ve satışlarda büyüyorsa tamamdır. Bir diğer kriterimiz neydi? Çarpanlar. altı buçuk F K muazzam, bir otuz üç F D F A V Ö K muazzam, bir on dokuz piyasa değeri defter değeri muazzam. Şirketin beş milyar piyasa değeri varken şirket sadece iki buçuk milyar dokuz ayda brüt kar yazıyor. Ya bu inanılmaz bir oran. dört nokta üç milyar öz kaynağı varken şirket beş milyar piyasa değerinden işlem görüyor. Hele bizim söylediğimiz altı otuz üçlere geldiğini de düşünürsek Indes Bilgisayar alıp iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz, iki bin otuzlara kadar gönül rahatlığıyla tutup çok ciddi paralar kazanabileceğimiz önemli şirketlerden bir tanesidir diyoruz. Bir sonraki şirketimize baktığımızda burada A R D Y Z'yi görüyoruz. Burada tekrar şunun da bir altını çizeyim. iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek bilançosu en iyi gelen şirketler değil bunlar. Son on gün içerisinde bilançosu iyi gelen şirketler. Yani son dönemde bilançosu iyi gelen şirketler. Zaten bilanço dönemi tamamen bittikten sonra ben iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte en beğendiğim on bilançoyu da sizlerle paylaşıyor olacağım. A R D Y Z içinde bizim tek kadememiz var, yine otuz bir lira otuz iki kuruşlar seviyesidir. Buraya da hemen hemen yüzde sekizlik yedi buçukluk bir düzeltmeyle A R D Y Z'nin ulaşabileceğini görüyoruz. Çeyreklik satışlarda dört yüz otuz milyondan dört yüz seksen yedi milyona çıkıyor. F A V Ö K'te iki yüz elli milyondan üç yüz yirmi yedi milyona çıkıyor ve bizim için onayı almış oluyor. Net kâra yansımamasının nedeni burada gördüğünüz üç yüz elli milyonluk net parasal pozisyon kazanç kaybıdır. Çünkü daha demin size buradaki TradingView üzerinde anlattığım gibi burada A R D Y Z bakın brüt karını yazıyor. Brüt karından çıkarttığı altı yüz elli milyonu faaliyet karı olarak yazıyor. Yatırım girdisi çıktısı ile altı yüz elli milyon finansman geliri öncesi karını yazıyor. Ne zamanki işin içine finansman gidiyor? üç yüz elli milyonlu bakın bu altı yüz elli milyonun üç yüz elli milyonlu net parasal pozisyon kazanç kaybı alıyor. Esas faaliyet dışı finansal giderlerde iki yüz milyonlu tak diye alıyor, cebine koyuyor ve burada gördüğümüz eksiye geçiş söz konusu oluyor. Halbuki faizlerin bu oranda olmadığı bir döneme baktığımızda böyle bir senaryonun mümkün olmadığını görebiliyorduk ve bu da demek ki bize faizler indikten sonra A R D Y Z'nin de öncü şirketler olacağını gösteriyor.
dört altı F D F ve iki dörtlük piyasa değeri defter değeri var. F K'ya dediğimiz kazançların çıkmasından dolayı bakmıyoruz ama F D F ve piyasa değeri defter değeriyle istersek P D S dediğimiz piyasa değeri satışlar oranına da yine birlikte bakabiliriz. Bu oranlara baktığımızda A R D Z'de iyi bilanço getiren üçüncü şirketimiz oluyor. Buradaki dördüncü şirketimizde benim gerçekten beğendiğim ve uzun vadeli yatırımını da takdir ettiğim bir şirket Banvit'i görüyoruz. Banvit'i özellikle anlamak için ona aylıkta bakmak lazım. Hani bazı şirketleri anlamak için farklı grafiklerde bakmak lazım. Şimdi iki bin on altıda iki lira olan bir Banvit görüyoruz. iki lira olan bir Banvit görüyoruz. Bugün geldiği seviyede tepede dört yüz lira. Yani iki yüz kat yapmış. Kaç yılda yapmış bunu? sekiz yılda iki yüz kattan bahsediyoruz. Hocam işleri biraz daha yukarı çekelim. iki bin on dokuzda on lira. dört yüz liraya gittiği zaman kırk kat. beş senede kırk katı görüyoruz. Hocam biraz daha ileri gidelim. iki bin yirmi üçte işte doksan lira. Hadi yüz lira olsun, tepeden seçelim. Bir yılda dört kat. Banvit'in zaten global ortaklığı nedeniyle çok iyi bir şirket olduğunu, özellikle uzun vadeli yatırımda kazandıran bir şirket olduğunu biliyorduk. Fakat epeyce fiyatlandığı için bizim Banvit'te üç yüz yirmi dört lira destek seviyemiz olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Buraya da yine hemen hemen yüzde sekiz dokuzluk bir düzeltmeyle ulaşabileceğimizi görüyoruz. Şimdi bist yüz tarafına gittiğimiz zaman bu yüzde sekiz dokuzlar bakalım nereye tekabül ediyor? Hocam niye her düzeltmeyi ya da her destek noktasını yüzde sekiz dokuzlara seçtiniz? Bunu sorabileceksiniz. Buna bir bakalım birlikte. Bakın bugünkü Borsa İstanbul seviyesinden yüzde sekizlik düşüşlerle hemen hemen sekiz bin yedi yüzler seviyesine gittiğimizi bilmemiz gerekiyor. Özellikle de bu düşüşün bankacılıkla birlikte yaşandığında bizim endekste belki biraz daha aşağıları görmemizin de mümkün olacağını ifade edebiliyoruz. Yani kurguda sekiz bin yedi yüzlere gittiğimizde şirketlerin doğru desteklerini görebiliyoruz. Şimdi Banvit'e baktığımız zaman bir önceki çeyrekle hemen hemen aynı seviyede. Bir önceki FAVÖK'ün altında, bir önceki çeyrekle de hemen hemen aynı seviyede. Normalde baktığımızda bir önceki yılın aynı çeyreğinin satışlarında da, brüt karında da, işte FAVÖK'ünde de, net karında da üzerinde. Ama bizim kriterlerimize tam uygun olmasa da neden seçtik Banvit'i? Çünkü bir, çarpanları bizim için çok iyi. dokuz F K, beş F D FAVÖK ve üç piyasa değeri defter değeri görüyoruz. Daha da önemlisi şirketin yüzde doksan ikisi global bir ortağa aitken, sadece yüzde sekizi dolaşımdayken, piyasadayken bu şirketin ufaktan bilançoda kayıpları olsa dahi bu iyi gelen bilançolar içerisine eklenmesini engellemeyecektir diye altını çizmek istiyorum. Yani bugün baktığımızda yüzde yetmişi, yüzde altmış beşi halka açık olan bir şirketle yüzde sekizi halka açık olan kalan yüzde doksan ikisinin de üç dört tane aynı soyadlı kişi değil de global bir aynı sektördeki global bir şirkete ait olması arasında dağlar kadar fark var. Zaten profesyonel temel analiz eğitim serisinde de sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Detaylı şekilde yönetim organizasyonunu, ortaklık yapısını nasıl inceleyebileceğimizi de birlikte göreceğiz. Ama Banvit'in yüzde doksan ikisi global bir ortağa aitken şu bilançonun şu çarpanlarla gayet iyi olduğunu ifade etmemiz gerekir. Banvit'teki destek noktamızı da söyledikten sonra son şirketimiz olan Megap'a geçmemiz gerekiyor. Megap da yine bizim başarılı bulduğumuz özellikle bebek şirket kategorisi içerisinde sağlıklı şirketlerden bir tanesidir.
Uzun vadesine baktığımızda çok iyi senaryoları görmüyoruz. Fakat kısa vadeli trade'ler ve daha da önemlisi bebek şirketle ani yukarı aşağı hareketleri yakalamak için sağlıklı bir şirkettir. Şimdi aylıkta baktığımda bunu daha iyi anlayabileceksiniz. Aslında bu aylıkta gördüğümüz şu yükselişlerin, şu yükselişlerin, hatta çizerek göstereyim bakın. Şu yükselişlerin, bu yükselişin, bu yükselişlerin tamamı rekor yükselişlerdir. Biz bunları şu an uzun vadeden baktığımız için ufak görüyoruz ama sadece iki bin yirmi iki Temmuz'la iki bin yirmi üç Ocak arasında yüzde üç yüz vermiş. Neredeyse dört kat demek oluyor. İşte yine yakın tarihte iki bin yirmi dört Mart'taki yükselişiyle birlikte hemen hemen yüzde yüz elli, iki buçuk kat vermiş. Yani bu bağlamda baktığımızda bunlar bebek şirket olduğu için daha orta vadeli trade için sağlıklıdır diyebiliyoruz. Aynı zamanda bu kategoriyi almamızın en önemli nedenlerinden bir tanesi de sonuç olarak şirketin bilançosu iyi geldi. Her ne kadar ben uzun vadeli yatırımlık bir şirket olarak görmesem de, büyük, sağlam, kuvvetli bir şirket olarak görmesem de sonuçta bilançosu iyi geldiği için adil ve objektif olarak bunu da içerisine eklememiz gerekiyor. Çünkü baktığımızda şirket dört F K, bir seksen F D FAVÖK, sıfır otuz beş piyasa değeri defter değeriyle hareket ediyor. Yani şirketin iki milyara yakın öz kaynağı varken altı yüz altmış milyon piyasa değeri olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda şirket satışlarını bir önceki çeyreğe göre ikiye katlamış, FAVÖK'ünü bir önceki çeyreğe göre dörde beşe katlamış, karını zarardan kâra geçirebilmiş. Bu nedenle buraya iyi bilanço olan şirketler olarak alabiliyoruz. Fakat yüzde yetmiş altısı halka açık olan bir şirketin, ki şirket bilgilerine baktığımız zaman bir, bir tek Eda Özhan'ın yüzde on altılık bir payı olduğunu görebiliyoruz. Sermayedeki payına, oy hakkına değil, sermayedeki payına baktığımızda e biz demek ki burada çok çok daha riskli bir yatırım içerisinde olduğumuzu, bebek şirket kategorisindeki ani hareketlerle yukarı doğru gidebilecek ve bizim de buradaki kar marjını ancak yakaladığımızda sağ, e, mantıklı bir zemine oturtabileceğimiz bir şirket olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü Megap'ta çok hızlı bir hareketle yüzde yetmişleri verip dört liralara hareket söz konusu olabilir. Ya da daha iyimser bir senaryo iki yetmişlere doğru ya da üç liralara doğru yüzde yirmi beşlik bir kar marjıyla hızlı hareket edebilir. Fakat tekrar söylediğimiz gibi bu uzun vadeli, güvenilir, yatırım yapılabilir bir şirket olduğunu söylemiyor. Sadece düşük sermayeli bebek şirket kategorisinde ve son bilançosu iyi gelen bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Yani biz aslında bu beşli içerisinde baktığımız zaman Hun Enerji'nin, Indes Bilgisayar'ın, A R D Y Z'nin ve Banvit'in yatırım yapılabilir iyi bilanço getirdiğini, Megap'ın sadece iyi bilanço getirip biraz daha trade'e, biraz daha orta kısa vadeye hitap ettiğini ifade etmemiz gerekiyor. Bilançosunu beğendiğim hisselerin sonuna geldik. Bu akşam katıl tarafına da bir videomuz yüklenecektir. Katıl videosunu kaçırmamak, dünkü gibi katıl canlı yayınlarını kaçırmamak, profesyonel temel analiz eğitim serisi yine katıl tarafında, bunları kaçırmamak için katıl kademe dört üyeliği yapmanız yeterli olacaktır diyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.